Öyle veda edeceğiz. Öyle görün istiyoruz çünkü. Bir de bir şey söyleyecektin, değil mi sen? Onu da söyleyelim. Şu saçını da toplayalım. Yüzünü görmek istiyormuş herkes. Hı.
Çok güzel ya onlar.
Evet. Söyle bakalım. Etekle ilgili bir şey söyleyecektin yani.
Ben belki arkadaşlarımı da eğleneceğim. Arkadaşlarım bize geldiğinde beraber yaparız. Bu eteği giymek de çok güzel bir şey.
Hmm.
Kendi yaptığım bir şey değil mi?
Arkadaşlarına da öğretmek istiyor, değil mi? Çok eğlenceli çünkü. Bu etekten otururuz, arkadaşlarımızla birlikte hepimiz yaparız, sonra da giyeriz diye düşünüyorsun. Takım takım. Kaç tane çok samimi arkadaşın var?
Çok
Şöyle yakın tut mikrofonu. Çok samimi oldukların.
Çok var.
Mesela bu eteği birlikte yapmak istediğin kaç tane arkadaşın var?
Kaç tane var?
Adlarını söylesen, sayısını söyleme.
Elvan, Ceren,
Evet. Evet.
Büşra, Zümrüt.
Hı hı.
Bu kadar.
Oh.
Dört arkadaş. Bir de sen beş. Beş arkadaş aynı etekten yapacaklar. Takım takım giyecekler. Harika görünecek.
Belki bakalım.
<laughs> Peki.